Merhaba arkadaşlar, Orijinal Yayınlarının AYT soru bankasındaki polinom testlerini beraber çözeceğiz. Birinci soruya başlayalım. Test 1'in birinci sorusu. Aşağıdakilerden kaç tanesi polinomdur demiş. Polinom olabilmesi için arkadaşlar yeterli şart neydi? Yeterli şart x'in kuvvetlerinin doğal sayı olması lazım ve katsayılarının reel katsayılar olması lazım. Şimdi birinci öncüle bakıyorum. 4x küp eksi 7x. Buradaki x'in kuvveti 3 doğal sayı, x'in kuvveti 2 doğal sayı ve sabit sayı olduğu için bu bir polinom belirtir. İkinci öncülüme bakıyorum. İkinci öncülüme baktığımda 3x kare eksi 6x kök x. Ha, orada dur. Kök x ne olur arkadaşlar? X üzeri 1 bölü 2 olur. X'in kuvvetine bakar mısın? 1 bölü 2. 1 bölü 2 doğal sayı olmadığı için bu bir polinom belirtmez. Üçüncü ifadeye bakıyorum. Üçüncü ifadeye baktığımda kök içerisinde eksi 5. Yani zaten bu sayı arkadaşlar reel sayı değildir. Bu sayı nedir? İmajiner, karmaşık sayıdır. Dolayısıyla bu bir polinom belirtmez. Dördüncü ifadeye bakıyorum. İfadeye baktığımda sx'i görüyorum. Yani x'e bağlı bir ifade. X'e bağlı bir ifade ise o zaman siz y'leri sabit sayıymış gibi düşünürsünüz. Buraya baktığımda burası sabit. Buraya baktığımda burası sabit. Burası x kare artı 4. Burada herhangi bir şartı bozan ifade yok. O zaman bu bir polinom belirtir. Ve son olarak 5. öncüle bakıyorum. Tx eşittir 8i. 8i arkadaşlar reel sayı olmadığı için bu imajiner karmaşık sayıdır. O zaman bu da bir polinom belirtmez. O zaman cevabım ne olur? 1 ve 2'den, yani 1 ile 4. öncülden 2 olur. Sıradaki ikinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. İkinci soruda şunu diyor. Diyor ki polinom için px'in derecesi 7'dir. Arkadaşlar derece kavramı neydi? Derece kavramı x'in en büyük kuvveti dereceydi. Buraya baktım 3, buraya baktım 7. Ha, o zaman bunun derecesi kaçtır arkadaşlar? 7'dir. Diğerine bakıyorum x kare. Buraya zaten x 0. O zaman derecesi kaçtır? 7'dir. Bu doğru ifadedir. Px polinomun baş katsayısı. Arkadaşlar baş katsayısı da x'in en büyük kuvvetinin katsayısıdır. X'in en büyük kuvveti neydi? 7 idi. Bunun baş katsayısı kaç olmalı? Eksi 4 olmalı. O zaman bu ifade yanlıştır. Px polinomunun sabit terimi. Sabit terim demek ne demek arkadaşlar? Yanında x olmayacak. Değişken olmayacak. O zaman burada hangisi için geçerlidir? 1 için geçerlidir. O zaman bu bir nedir? Doğru ifadedir. Ne olur? 1 ve 3 olur. Üçüncü ifadeye bakıyorum. Bir polinom belirttiğine göre polinom belirtmesi için ne olması lazım? X'in kuvvetlerinin doğal sayı olması lazım. O zaman n eksi 2 sıfırdan büyük eşit olmalı. N buradan 2'den büyük eşittir. 6 eksi n'nin de sıfırdan büyük olması lazım. 6'nın da n'den büyük eşit olması lazım. Bu ikisini birleştirirseniz 6'dan 6'dan küçük eşit, 2'den büyük eşit. Hangi sayılar vardır? 6, 5, 4, 3, 2. Kaç tane oldu? 5 tane değer oldu. Diğer soruma bakıyorum. Dördüncü sorum. Polinomun derecesi 2. Derece 2 ise x'in kuvveti 2. Baş katsayısı 5 ise x'in kuvvetlerinin katsayısı ne olması lazım? 5 olması lazım. Şimdi derecenin 2 olabilmesi için arkadaşlar burada n yerine 1 veririm. N yerine 1 verebilirim çünkü 16'nın böleni olacak. N küp 1, 16 bölü 16, 16 bölü 1, 16 ama derecesi 2 olduğu için olmaz. O zaman n yerine kaç vermem lazım? 2 verebilirim burada. 2 vereceğim. Ne olur? K çarpı, bakın yerine yazıyorum. Şurada yerine yazıyorum. 2'nin küpü 8. 16 bölü 8, 2 x kare artı x yerine kaç yazdım? N yerine kaç yazdım? 2 yazdım. 2, 3 daha 5. 5x kare eksi 5x artı 7 oldu. Arkadaşlar buraya baktığımızda şimdi x kare x kare 5 artı k değil mi? X kare eksi 5x artı 7 oldu. Şimdi baş katsayısı 5. 5 olabilmesi için k'nın kaç olması lazım burada? K'nın burada 0 olması lazım. O zaman k 0'dır. N eşittir 2'dir. Topla gel. Kaç oldu? 2 oldu. Sıradaki sorumuz sıfır polinomu. Arkadaşlar sıfır polinomu dediği ifade nedir? Her şeyin sıfır olmasıdır. O zaman katsayılarının sıfır olmasıdır. Katsayılarının sıfır olmasıdır. Yapıyorum. A eksi 3 eşittir 0 ise A kaçtır? A 3'tür. 2A eksi B eksi 4 sıfırdır. 2A eksi B eşittir 4'tür. Arkadaşlar A burada 3 ise B 2 kere 3 6, alttan ne çıkarsa 4 olur. Demek ki B eşittir 2 çıkar buradan. Biraz polinomu yazarsam polinom ne olur arkadaşlar? Gerçi bunu da yazmam lazım. 0 polinomsa sabit sayı da 0 olmalı. O zaman C buradan ne geldi arkadaşlar? C buradan 0 geldi. A3, B2, C kaç? 0. Hepsini çarp 0 oldu. Diğer soruya bakıyoruz. 6. sorumuz. Sabit polinom demek ne demek? Sadece sabit sayı olacak. X'ler olmayacak. X'ler olmayacaksa katsayıları ne olacak? 0 olacak. O zaman 0 eşitliyorum. Buradan A eşittir kaç gelir arkadaşlar? A eksi 2 gelir. Buradan 3b eksi 6 eşittir 0 ise b buradan kaç gelir? 2 gelir. Atarım diğer tarafa. Px ne olur arkadaşlar? Px eşittir A artı B yani eksi 2 artı 2'den buraya px ne geliyor arkadaşlar? Px eşittir 0 gelir. Demek ki polinomum neymiş? 0 polinomu, yani sabit sayıdır. O zaman bütün sonucu ne olacak arkadaşlar? Bütün sonuç 0'dır. Ne olursa olsun sabit polinom dediği için 0'a eşittir. Katsayılar toplamı kaçtır? Bir polinomda katsayılar toplamını nasıl bulabiliriz arkadaşlar? X yerine 1 yazarak buluruz ki o da P1'e eşittir. Tabii Px'te. X yerine 1 yazdığımda ne olacak? 5. X yerine 1 yazınca 1'in karesi 1 artı 4 eksi 1. Bu işlemi yaparsam 5, 4, 9, 2 çıkar. 7 kaldı. 8. soruma bakıyorum. Px'in katsayılar toplamı 2'dir. O zaman Px'in katsayılar toplamı 2 ise sen x yerine kaç verirsin? 1 verirsin. 1 verdiğinde ne olacak arkadaş? P1 eşittir 2 olacak. Benden ne istiyor? Px'in sabit terimi. O zaman x yerine 0 vermeliyim. P kaçı sormalı? 1'i soruyor. Şimdi şurada verilenleri kullanayım. Ben x yerine 0 yazarsam arkadaşım, x yerine 0 yazınca ne olacak? P0 artı P1 eşittir. X yerine kaç yazıyordum? 0 yazıyordum. Çünkü verilenleri kullanmam lazım. X yerine 0 yazdığımda 0'ın karesi eksi 0 artı 3. Ne oldu arkadaşlar? Burada P1'i ben zaten 2 olduğunu biliyorum. Şuraya x diyorum. Eşittir. Burası 3. 2 ile hangi sayıyı toplarsan 3 olur? Bence 1. 9. sorumuza gelelim arkadaşlar. 9. sorumuzda ise şunu söylüyor. Px'in sabit terimi 2'dir. O zaman Px'in sabit terimi 2 ise o zaman sen x yerine ne yazman lazım? 0 verdiğinde P0 eşittir kaç olmalı? 2 olmalı. Benden neyi soruyor? Aslında Q1'in katsayıları. O zaman x yerine 1 vereceksin. Q1'i elde edeceksin. Bunu soruyor değil mi? Şimdi ben ne yapıyorum? Burada Q1'i ve P0'ı oluşturmaya çalışıyorum. X yerine arkadaşlar bakın yazmadan önce biraz görelim. Şimdi x yerine eksi 1 yazarsam 0 olur. Bak 0 var. X yerine eksi 1 yazınca 2 eksi 1 1 olur. Q1'i elde etmiş olurum. X yerine eksi 1 yazdım. Eksi 1'in karesi kaç oldu? 1 oldu. Çarpı P0 artı Q1 bölü. X yerine eksi 1 yazınca 2 kere eksi 1 şuraya yazıyorum. Şuraya. Ne olacak? Eksi 2 artı 1 eşittir. Eksi 1 eksi 3. P0 kaçtı arkadaşlar? P0 2 idi. Getiriyorum buraya yazıyorum. 2 artı artık Q1'e x diyorum. Bölü eksi 1 eşittir. Kaç oldu? Eksi 4. İçler dışlar. 2 artı x eşittir 4 ise x kaçtır arkadaşlar? 2'dir. Benden istenen ifade zaten Qx'in katsayılar toplamı dediği için 2 yazıyorum.
10. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. 10. sorumuza baktığımızda bize şunu diyor. Diyor ki eşit polinom. Eşit polinom demek ne demektir? Aynı dereceye sahip olanların katsayılarının da aynı olmasıdır. O zaman inceliyorum. Px'te 3 var. X küpün katsayısı 3. X küpün katsayısı c eksi 1. O zaman bu ikisi birbirine eşittir. 3 eşittir c eksi 1 ise c kaçtır arkadaşlar? C 4'tür. Diğer ifadeye bakıyorum. Şimdi burada x kare var. Burada x kare yok. O zaman burası ne olması lazım? 0 olması lazım ki eşit çıksın. O zaman d kaçtır buradan? D 2'dir. Şuraya bakıyorum. X var. Şuraya bakıyorum. Eksi 2x var. O zaman x'lerin katsayıları birbirine eşit olduğu için e buradan kaç gelir arkadaşlar? E buradan eksi 2 gelir. Ve son olarak sabit sayı sabit sayı. B kaçtır buradan? B de 3'tür. İfadeyi yerine yazıyorum. B 3 artı C kaç? 4. E kaç? Eksi 2. D kaç? 2, eksi 2. Bu ifadeyi yaparsam eksi 8, eksi 10, burası eksi 8, eksi 2, eksi 10, 3 daha eksi 7 olmuş olur. Burada ise arkadaşlar ne var? Burada polinomların çıkarması işlemi, yani polinomu kat bir sayıyla çarpıp çıkarma işlemi var. 2px dediği için p'yi 2 ile çarpıyorum. Ne olur arkadaşlar? 2 çarpı 2x kare artı 3 olur. Ne oldu? 4x kare artı 6 oldu. Eksi qx demek ne demek? Eksi qx de yani katsayıların eksiyle çarpılması demek. Eksi x kare artı 2x eksi 1 oldu. Bu ikisini şimdi farklı bir kalemle çıkartıyorum. 4x kare artı 6 çıkardım. Artık toplamaya döndü. Eksi x kare artı 2x eksi 1 taraf tarafa topluyorum. 4'ten 1 çıkardım. 3x kare artı 2x, x burada yok. 6'dan 1 çıkardım. Kaç kaldı? 5 kaldı. Hangisi oluyor arkadaşlar? C şıkkı. Eylül'ün kalem sorusu. Yine polinomlarda işlem sorusu. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Ne diyor? X değişkenine bağlı görünce fiyatı 3x eksi 2 olan kalemden x artı 1 tane almak istediğini söylüyor. Şimdi biz ne yaparız? O zaman kalem sayısıyla ücreti çarparız ki verilen toplam parayı bulalım.
Arkadaşlar buraya yapalım. 3x eksi 2 ile x artı 1'i çarpıyorum. Ne oluyor? Bak şununla şunu çarpıyorum 3x kare. Şununla şunu çarpıyorum artı 3x. Bununla bunu çarpıyorum eksi 2x. Bununla bunu çarpıyorum eksi 2. Biraz düzenleme yapınca ne olur? 3x kare 3x kare artı x, çünkü 3'ten 2 çıkardım 1 kaldı. Eksi 2. Demek ki Eylül'ün alacağı kalemlerin fiyatı, yani ödemesi gereken ücret budur. Ne kadar veriyor satıcıya? 4x kare eksi x artı 5 lira veriyor. Ne kadar verdi? Tutan miktar 3x kare 3x kare artı x eksi 2. Benim ne yapmam lazım? Taraf tarafa çıkarmam lazım. 4'ten 3 çıktı. 1 x kare. Şimdi buraya bakıyorum. Artı x eksi artı x eksi 2x olur. Çünkü bunu eksiyle çarpınca böyle olur. Eksi eksi artı 5 2 daha 7 oldu. Demek ki kırtasiyecinin, satıcının Eylül'e vermesi gereken para budur. Yaptığımız işlem şurada polinom çarpması, sonra polinom çıkarması. Evet, şimdi güzel bir soruya denk geliyoruz. Daha güzel, daha orijinal bir soru. Ne yapıyor? Burada diyor ki Özlem öğretmen yaptığı polinom makinesini sınıfta öğrencilerini getirerek işte bu makineyi saat yönünde her çevirdiğimizde okula gösterilen bölümün polinomumuzun x ile çarptığını, saat yönüne tersine çevirdiğinde ise eksi 2 ile çarptığını söylüyor. Özlem öğretmene şuradaki ifadeye bakalım. X eksi x artı 2 polinomunu veriyor. Bunu diyor ki saat yönünde bir tur. Saat yönünde bir tur olduğu için ne yapıyorum? Saat yönünde olduğu için x ile çarpıyorum. O zaman bunu x ile çarptım. Ne gelir arkadaşlar? Polinom çarpması eksi x kare artı 2x oldu. Şimdi artık yeni ürünüm bu. Saat yönünün tersinde eksi 2 ile çarpıyorsun. Ama kaç kere çevriliyor? Saatin yönünün tersi yönünde 2 tur çevirdiğimde. O zaman eksi x kare artı 2x'i bir kere çevirdim. Yetmedi. Bir daha çevirdim. O zaman çarptım. Ne oldu? Eksi x kare artı 2x çarpı 2 kere eksi 2 eksi 2 4. Şimdi bu ikisini çarpıyorum. Bununla bunu, şununla şunu. Ne oldu? Eksi 4x kare artı 8x olmuş oldu. Bu da bana ne der? B şıkkı der. Gayet güzel bir soru olmuş bu soru. Ve son sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Son soru. Bu testin son sorusuna. P-1 değeri kaçtır? Polinomu vermiş. O zaman sen ne yapıyorsun? X yerine eksi 1 yazıyorsun. X yerine eksi 1'i yazıyorsun. Eksi 2 çarpı eksi 1 artı 1. Ne oldu? Eksi 1'in karesi 1. 1 kere 4 4. Eksi eksi artı 2.
Artı 1. Topla gel arkadaşım. Ne oldu? 7 olmuş oldu. Arkadaşlar böylelikle birinci testimizi bitirdik. Bir sonraki videoda ikinci testi çözeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.